Bu kahvaltımıza geldikleri için kendilerine teşekkür ediyorum. Malum gündem belli, Osmaniyespor. Biz de bir hem Osmaniye'yi canlandıralım, hem gazetecilerin, habercilerin, radyocuların haberdar olsun diye takımımızdan. Takımımız lige hazırlandı tekrardan. Yeni bir başlangıç. İnşallah iyi olacak diye bekliyoruz biz de. Ondan dolayı buraya gelen, kahvaltımıza katılan büyüklerimize çok teşekkür ediyoruz. Sorusu olmak isteyen varsa takımımızla alakalı sorulara cevap da verebiliriz. İnşallah herkes gibi biz de umutluyuz. Söyleyeceklerimiz bu kadar.
Başkanım ben ilk önce sorayım, diğer arkadaşlardan kusura bakmayın. Şimdi öncelikle biliyorsunuz 3 yılı bitirdik, bu sene 4. yıl. Biz her sene taraftarla yönetimin arasındaki bir bağlantı kuran kişinin sıkıntısını yaşıyoruz Osmaniye'de.
Evet.
Bu anlamda biliyorsunuz sizinle birlikte birçok deplasmana da geldik. Her zaman sahipsiz bir şekilde gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Bazen emniyetle karşı karşıya kalıyorsunuz. Birçok arkadaş kendi cebinden paralar ödeyerek cezalar da, hani ceza çeken arkadaşlarımız da aynı şekilde.
Var abi.
Bu anlamda bu yıl Osmaniyespor yönetiminin bu konuda size herhangi bir desteği söz konusu mudur? Yönetimin herhangi bir konuşma aranızda geçti mi? Bununla ilgili neler söylersiniz?
Ya şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Tabii ki bir sıkıntı var yönetimle taraftar arasında. Biz istiyoruz ki yani herkesin sevdiği bir insan, iyi bir yönetici, deplasmana giderken gençler neyle gidiyorsunuz desin, neyle gidiyorsunuz desin, var mı otobüsünüz, mazotunuz, paranız desin. Ne yazık ki bu yok. Yani taraftar kaydı alınmıyor gibi ama bunu biz geçen sene hocalar da gördü, topçular da gördü. Biz hiç alınmayacak maçlara gittik, biz taraftar gücüyle aldık. Yani özellikle Karaman'a gittik, Karaman'da taraftar baskısıyla yendik. Ama şimdi bakıyorsun çok iyi bir başkanımız var. Ben size yani ben önce iyi demiyordum. Yani şöyle iyi demiyordum. Görüşememiştik yani adamla hiç yüz yüze. Olağanüstü bir başkanımız var ama yönetimi yok. Yani başkanın yanına 2-3 tane böyle Osmaniye'nin içinden yönetici olur, iş adamı olur, destek babında yanında olurlarsa yani başkanımız iyi. En azından şu endişemiz yok yani. Takımın parasını yiyecek mi, götürecek mi? Paraya ihtiyacı olan bir insan değil. Allah razı olsun kendisinden. Bize ne zaman isterseniz dedi. Özel telefonumu verdi. Arayın, ben size araç da tahsis ederim. Gereken yardımı da yapacağım dedi. O bakımdan şu an bir sıkıntımız yok yönetimle. Aracıya da ihtiyacımız yok ama işte halk şunu istiyor. Ya işte takımdan baş sorumlu kim? Yani bu transferi kim yaptı? Bu topçu niye kaçtı? Aradığın zaman atıyorum Hüseyin Koç'sa Hüseyin Koç muhatap olmak istiyor. Ama burada bir gizlilik var. O diyor ki ben yapmadım, bu diyor ki ben yapmadım. Büyük ihtimalle 7 Ocak Taraftarlar Derneği yapmıştır yani transferleri. Yani akıl alacak bir iş değil yani burada. Ama biz de diyoruz ki yani o topçu kaç maliyete geldi gitti demiyoruz. Onu da söylüyoruz. Ne için gitti onu en azından bir Bize söylerlerse biz de vatandaşları, Osmaniyespor taraftarlarını bilgilendirmiş oluruz. Diğer hususta işte dediğimiz gibi şu an takımla alakalı ufak tefek problemlerimiz var. İnşallah bir aylık 20 günlük daha bir periyot var. Takım hazırlık maçı yapacak bugün Adana Demirspor'da da. Bakacağız. Transfer sezonu daha açık. Buradan mülki amirlere sesleniyorum. Gerçekten takımımız şampiyon olmayacaksa iyi topçuları gönderelim. Osmaniye çocuklarıyla oynayalım. Ha, takım şampiyon olacak ümidimiz varsa da gerçekten bir iki takviye daha, gerekiyorsa yönetim değişir, gerekiyorsa hoca değişir. Bunu mülki erkan bilir, vali bilir, belediye başkanı bilir. Ama yazık, o kadar paramız boşa gitmesin. Biz her şartta Osmaniyespor'un arkasında olacağız. Yani isterse şampiyonluğa gider, isterse gitmez. Biz bütün deplasmanda olacağız. Çünkü bu gönül işi. Bizim bir çıkarımız yok buradan. Bu sevda. Kim ne derse desin biz o deplasmana gideceğiz. Yasak da olsa, ceza da olsa bir şekilde o maçı izleyeceğiz yani. Yani Osmaniye'nin bu konulara duyarlı olmasını çok istiyoruz yani.
Sayın Başkanım, öncelikle vermiş olduğunuz kahvaltı ve basın toplantımızdan dolayı şahsınıza ve tüm arkadaşlara teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Şimdi benim anlamadığım nokta, bizim sizin 7 Ocak taraftarlar olarak, başkan olarak sıkıntı ne şu an Osmaniye'nin sıkıntısı? Yani yeni kurulan ekip mi şu an, yapılan transferler mi, sizin beklediğiniz ne, nasıl bir şey istiyorsunuz? Bir de şu var, Osmaniyespor'un etkinliklerini birinci dereceden ben yıllardan beri takip ediyorum. 3 dönemi göz ardı ettiğimizde Nuh Kurt vardı daha önce hoca olarak yönetimde.
Evet.
O problem oldu. Ondan sonra Muzaffer Ateş geldi. Ciddi bir başarı vardı takımın. Şampiyonluğu kaçırdılar. O problem oldu. Şimdi yeni kurulan bir yönetim var. Daha maça çıkmadan şu an kamuoyunda ciddi bir sıkıntı var, problemler var. Efendim yani bu problemler, sıkıntılar nasıl aşacağız?
Şimdi şöyle söyleyeyim abi sana. Biz Osmaniye'de bir spor sever şeyi var. Yani kitlesi. Kitle hazımsız bir kitle yani. Biz de bu işin içindeyiz. Yani şimdi diyor ki mesela 3-5 hafta hocaya şans verek, topçuya şans verek. Ama Süper Lig gibi değil bizim lig. Yani 2 hafta puan kaybettiğin zaman şampiyonluktan oluyorsun yani bu ligde. Öyle bir ligimiz var yani. Şimdi normal şartlarda bizim bu hocayı şu an biz kolluyoruz yani hocamızı. Hocamız da yönetimi de topçuyu da kollamak zorundayız. Yani ta nereye kadar, şampiyonluktan kopana kadar. Ha, biz kollayacağız da yani bu takımı.
Peki Sayın Başkanım, şimdi alınan transferler siz birinci dereceden takip ediyorsunuz.
Çünkü
Bu sene için konuşalım. Yeni bir yönetim oluşturuldu. Yönetimde de Osmaniye'nin çocukları da var. Yani tanınan insanlar da var. Gerek başkandan gerek yetkililerinden. Ciddi bir transfer yapıldı. Bu yıl sıkıntı ne? Daha 2 hafta var, maç başlamadı.
abi sıkıntı inan yani aynı sizin gibi biz de bilmiyoruz.
Yok şimdi yani.
Şöyle bilmiyoruz. Yani arkadaşlar biz hiçbir topçuyu alın demedik, satın da demedik. Yani hiçbir futbolcuya karıştığımızı veyahut da ille bu topçuyu alın dediğimizi kanıtlayan bir yönetici başkan varsa biz bu maçlara da gitmeyiz yani. Biz karışmadık. Bizim işimiz tribün, tribüne karışırız. Biz başkaları gibi Şu topçuyu alacaksın, bu topçuyu alacaksın, bunu oynatacağım bizde yok.
Şimdi taraftar genelde başkanım şeyi bilmiyor. Yani şu anda takımı hiç kimse görmedi, bilmiyor. Bir tek maç izlendi. Yani o maçta da hüküm vermek yanlış diye düşünüyorum da siz takip ettiniz mi?
Şimdi bak, biz takip ettik.
Transferler nasıl? Ümitli misiniz? Yani onu
Onu söylemek istiyorum abi, bir dakika.
Yani şu an bizim takımdaki topçulara inanan hiçbir gruptaki takımlarda yok. Yani şu an kadro çok iyi.
kadro iyi yani. Kadro.
Yani şurada bir beklememiz gerekiyor. Yani şu an bir Doğan Canakkaya diye topçu var. PTT 1. Lig'de Bolu'yla 50-60 tane maçı var. Yani biz beklemiyoruz. Ha inşallah bu beklediğimiz süreçte de takımımız şampiyonluktan kopmamış olur. Yani o sıkıntı olur. Biz bekleyeceğiz. Sabırla bekleyeceğiz yani biz bunu bekliyoruz zaten. Ama biz umutluyuz. Hocadan da umutluyuz, yönetimden de umutluyuz. Onlar bize sahip çıktığı müddetçe biz bu takımı her şekilde muhafaza edeceğiz. Osmaniye kamuoyundan şunu istiyorum yani. Bir maçtan takım eleştirip asıp kesmeyelim. Biz Cizre maçını izledik bu takımın. Şu an 3. ligdeki Cizre. Bizim takım onları mahvetti. Bir kere geldiler, gol attılar bizim takımımıza. Ama o gün oynayan topçular nedense şu kupa maçında sahada yürüdü yani. Ben o gün çok beğendiğim Erdoğan vardı, sağ açıkta oynayan çocuğumuz. Adam hiç oynamadı mesela o gün. Ama işte bekleyeceğiz, birkaç hafta bekleyeceğiz. İnşallah bu kayıpsız geçeriz birkaç haftayı. Ondan sonra hep beraber bazı şeylerin yorumunu yaparız yani.